Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben geçenlerde çok hastaydım. Yani artık sesim soluğum hiç çıkmıyordu ama enerjim yerindeydi. Şu an toparladım ve dedim ki evde bir video çekeyim hemen sizlerle beraber. İki tane çay tarifi vereceğim. Gerçekten ikisi de birbirinden lezzetli ve ikisi de birbirinden faydalı çaylar arkadaşlar. Sesimin toparlamasına gerçekten yardımlarında olduğunu düşünüyorum ıhlamurun, nane limonun yanında. Artık zaten klasik tariftir nane limon, ıhlamur vesaire. Ben sadece artık o tarifleri yenileyip kendime hibiskus ve mavi kelebek çayı yapıyorum arkadaşlar. Bu mavi kelebek çayını her yerde bulamazsınız. Ben yaklaşık gün içinde bir 10 tane falan aktar dolaştım ama sonunda buldum. Yani ararsanız bulabilirsiniz bence. Çok lezzetli bir çay. Daha öncesinde de zaten içmiştim. Bugün sadece mavi kelebek çayına bal katacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tatlı kaşık, yani bir çay kaşığı kadarcık bal katacağım. Tatlandırıcısı olsun diye. Çünkü normalde çok acı bir çay bana göre. Size göre acı gelmeyebilir. O yüzden tatlandırıcı olarak bal kullanacağım. Daha öncesinde de zaten sizinle beraber hibiskus çayı yapmıştım. Hibiskus çayına da ben çilek reçeli koyuyorum. Kışın, yazında işte buzlu, limonlu falan kullanıyorum. Gayet güzel oluyor Starbucks içeceğimdeki videomdaki gibi. Daha öncesinde de sizinle beraber Starbucks videosu yapmıştım zaten. Onu da yukarıya i kart halinde eklerim, izlersiniz. Öncelikle sizlere çayların biraz faydalarından bahsetmek istiyorum. Google'dan da aratırsınız. Hatta ben videonun altına açıklama kısmına da linklerini bırakırım arkadaşlar. Hibiskus çayının faydaları saymakla bitmez. Birçok faydası var. Ama bence en büyük faydası iştah kapatıcı özelliği. Bana genelde hep soruyorlar işte Zeynep nasıl zayıfladın, nasıl kilo verdin, nasıl bu kadar inceldin tarzında çok yorumlar alıyorum. Bence bunun en büyük faydalarından biri de hibiskus çayı. Gerçekten iştahımı kapatıyor, metabolizmamı hızlandırıyor ve yağ yakımımı kolaylaştırıyor. Bu özelliğine yani birebir deneyledim, gözlemledim ve gerçekten çok büyük bir faydası var bu konuda. Onun dışında antidepresan özellikleri var. Renkli dönemlerinde karın ağrısına vesaire çok iyi geliyor. Yani ağrı kesici kullanmıyorum ben normal hayatımda da. Onun yerine hibiskus çayı demliyorum, işte mavi kelebek çayı demliyorum, ıhlamur, işte zeytin yapraklarını falan kaynatıyorum. Bu doğal yöntemler bana daha iyi geliyor arkadaşlar. Kesinlikle yani ağrı kesici hap, işte ne bileyim ilaç tedavisine yani çok karşı değilim ama kullanmıyorum. Sizin de kullanmamanızı tavsiye ederim.
Mavi kelebek çayının faydaları da nasıl desem insanı gerçekten çok rahatlatıyor. Yani ben sınav haftamda, vize haftamda sürekli mavi kelebek çayı yaptım. Yani stresten gerçekten arındığımı düşünüyorum. Ama bu suratımdaki lekeler hala kaldı arkadaşlar stresten ötürü. Onu şey yapamadım maalesef. Onlar hala duruyorlar. Ama yani stresi gerçekten azalttığını ve beni rahatlattığını düşünüyorum bu çayın. Onun dışında uyku problemi yaşayan bir insanın yani uyku problemi kalmayacağını da düşünüyorum bu çayla. Çünkü düzenli olarak ben artık saat 1'de uyuyup sabah 9'da kurulu alarm gibi kalkıyorum. Bence bu çayın bu konuda da faydası var. Onun dışında tansiyonunuzu dengeliyor, işte ne bileyim şeker hastalığınız varsa onlara iyi geliyor. Tabii ki de ekstradan tatlandırıcı kullanmamanız gerekiyor. Ben onları kullanıyorum öyle bir rahatsızlığım olmadığı için. Ben zaten dediğim gibi özelliklerini tek tek açıklama kısmına da yazarım. Link de bırakırım. Onları da okursunuz. İsterseniz hemen sizinle beraber şöyle şipşak bir şekilde iki tane bardağı demleyeyim hemen. İlk önce hibiskusu demlemek istiyorum. Çünkü yeğenim yanımda. Yeğenim içmek istiyor hemen kendisi. Sonra da yatacak. Değil mi teyzeciğim? Hayır mı?
Evet.
Evet, sonra da yatacaksın. Şimdi önce hibiskus çayını demleyeyim arkadaşlar. Şöyle 3-4 tane almanız yeterli olacaktır. Hemen şuna da sıcak suyumu koyayım ben. Şöyle de biraz sıcak su kaynattım arkadaşlar. Şöyle dökelim. Evet. Şimdi bunun bir demlemesi arkadaşlar böyle 2-3 dakika alacak rengini alması. Zaten şu an gördüğünüz üzere biraz kırmızılaşma oldu. Tripodumun ışığı söndü ama bir şey olmaz. Bu biraz demlensin. Sonrasında ben hemen buna çilek reçeli koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar rengi böyle biraz kırmızılaştı. İşte buna ne kadar çok koyarsanız o kadar renk alacak. Ama ben bir bardaklık yaptığım için bu koyuluk bana yeterli geliyor. Bu arada yeğenim çayı içmekten vazgeçti ve gitti. Şimdi ben bunu içeceğim. Ama içmeden önce biraz da tatlandırıcı olarak çilek reçeli kullanacağımı zaten söylemiştim arkadaşlar. Şöyle bir kaşıklık çilek reçeli atayım. Bunu böyle karıştıralım. Ve hibiskus çayımız hazır. Şöyle hemen de bakalım tadına. Ya şu an kokusu o kadar güzel ki kokusu bile insanı rahatlatıyor. Gerçekten rahatlatıyor.
Gerçekten çok iyi. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, tripodumun ışığı kapandı da bilgisayarın şarjı bitmiş. O yüzden hemen onu da takmak zorunda kaldım. Video biraz böyle parçalanmış oldu. Şöyle gene sıcak suyumu ben ekleyeyim. Bu arada yani çok güzel kokuyor. Hala güzel kokuyor ve kokusu hala burnumda. Bir yandan da ben şu mavi kelebek çayını demlemek istiyorum bir yandan. Ya zaten en büyük özellik gerçekten mavi kelebek çayında. Yani arayın, bulmaya çalışın. Yani içtiğinize pişman olmayacaksınız. Dediğim gibi biraz kokusu böyle biraz ağır bir kokusu var ama yani alışırsınız. Böyle tatlandırıcı kullana kullana başlayın. Yani çok büyük faydası var. Damar tıkanıklığınız varsa ona iyi geliyor. Beyin tümörlerine falan gayet iyi geliyor. Bundan da şöyle nasıl desem, şunun içine doldurun yani. Yani bu bile çok fazla. Gerçekten çok koyu bir renk verecek şimdi zaten. Görmüş olacaksınız siz de. Hemen şöyle şunu da demleyeyim. Böyle ne kadar ben ilk yaptığımda çok koyu yapmıştım arkadaşlar. Ne kadar koyacağımı falan bilmiyordum. O yüzden aşırı acı olmuştu. Tam böyle rengi de böyle gece mavisi, karanlık bir mavi olur. Aynı o moda gelmişti. Şu an bile bakın hemen rengi döndü yani. Ve gerçekten yani çok iyi ya. Pişman olacağınızı düşünmüyorum bu iki çayı da denedikten sonra. Aslında bu kadar tarifler. Şimdi ben buna biraz daha bal katacağım arkadaşlar. Ama bunun biraz daha demlenmesi gerekiyor. Bu birazcık daha demlensin. Şöyle batır çıkar yapalım. Demini de aldı arkadaşlar bu arada. Hemen rengini de size şöyle göstereyim. Gerçekten mavi oldu. Adının hakkını verdim mavi kelebek çayı. Şöyle bırakayım süzgeci. Buna da şöyle bir tatlı kaşığı bal ekleyeceğim. Tatlandırıcı olarak. Şeker, küp şeker de ekleyebilirsiniz ama ben küp şekeri çok sağlıklı bulmuyorum. En azından balda bir tık daha sağlıklı özellikler var. O yüzden balı tercih ediyorum. Yani mavi kelebek çayının özel yani şeyleri de bu kadar. Dediğim gibi zaten ekleyeceğim ben yorum kısmına. Onun da bir tadına bakalım hemen sizler için. Ya deneyin. Gerçekten pişman olmayacaksınız. Böyle bakınca böyle ya bu kız ne yapmış, ne kadar boş bir video çekmiş düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu iki çayı da için, gerçekten bağımlısı, tiryakisi olacaksınız. Özellikle de hibiskusun arkadaşlar. Ben dediğim gibi biraz çilek reçeli falan kattığım için daha da tadı lezzetli geliyor benim için.
Bu arada şu an fark ettim. Gözlük camlarım çok yansıyor galiba. Kusura bakmayın bu yüzden ya. Lens henüz almadım. Ve yani şu an telefonumu göremiyorum bile arkadaşlar. Gözlerim o derece bozuk. O yüzden mecbur gözlük takıyorum ya. Biraz fazla yansıdığını fark ettim. Kusura bakmayın bu yüzden. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben gerçekten yani sağlıklı olduğunu düşündüğüm ve kendim de çok severek kullandığım için bu çayları dedim ki bir video çekeyim böyle sağlıklı bir içecek hakkında. Umarım denersiniz sizler de. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Eğer kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Çok öpüldünüz.